Herkese günaydın. Evet, ikinci güne uyandık. Ondan sonra trene binip Prag'a gideceğiz. Viyana bizim sadece en azından görelim dediğimiz bir yerde. Esas gezimiz Prag ve Budapeşte olacak. Prag ve Budapeşte'ye 3'er gün ayırıyoruz. Şimdi doğruca Viyana'nın merkezi yerlerine gideceğiz. Dediğim gibi buraya yarım gün yarım gün toplam bir gün ayırmıştık. Ama en azından görmüş olmak istedim ben. İstediğim yerlerin bir tanesiydi. Evet, şimdi hadi gidelim Viyana'nın merkezine. Ondan sonra trene binip Prag'a doğru yola çıkalım. Evet, bugün şu anda yola çıkıyoruz Prag'a doğru. Trene bindik. Trene gideceğiz. Yaklaşık 3-3,5 saatlik bir yolumuz var. Bugün de az da olsa yine Viyana'yı biraz gezdik. Ama bizim için zaten Viyana esas transit geçiş noktamızı görmek için buraya saptık. Buradan bilet aldık daha doğrusu. Burada yarım gün yarım gün toplam bir günlük süremiz vardı. Dün akşam çok güzel gezme şansımız oldu. Bugün de biraz bazı önemli noktaları gezdik ama esas şimdi tren biletimizi aldık QBB'den. Şöyle buranın Orta Avrupa'da ünlü bir tren istasyonu. Buradan bu tren biletiyle birlikte yola çıkıyoruz ve doğru Prag'a gidiyoruz. Bakalım yolda bizi neler görecek. Biz neleri göreceğiz daha doğrusu. Hem trende işlerimi halledeceğim, tabletimi, bilgisayarım ve telefonumla. Hem de aynı zamanda güzel bir yolculuk. Benim en çok sevdiğim noktalarım bir tanesi zaten bu tren yolculuklarında etrafı görmek çok çok güzel oluyor. Çok eğlenceli oluyor. Benim için en önemli noktalarım bir tanesi de tren yolculuklarıydı. Uzun yolculuklar. Prag'dan da Budapeşte'ye de yine aynı şekilde trenle gideceğiz. Bakalım. Şimdilik konuşacaklarım bu kadar. Şimdi hadi Prag'a gidelim.
Evet, yaklaşık 4 saatlik bir yolculuktan sonra, belki 4,5 da olabilir, Prag tren istasyonuna geldik, merkezdeki tren istasyonuna geldik. Şimdi otelimize doğru gideceğiz. Otelimize yerleştikten sonra yemek yemeye çıkacağız. Ama esas gezi yarın başlayacak. Yarın tüm gün Prag'ın altını üstüne getireceğiz. Herkese günaydın. Bugün başka bir ülke, Çek Cumhuriyeti Prag'da uyandık. Kahvaltımızı yaptık. Otelden erken çıktık çünkü dolu dolu bir günümüz var ve bugün de olabildiğince değerlendirmek istiyoruz. Çünkü yarın tekrardan başka bir ülkeye, Macaristan'a geçeceğiz, Budapeşte'ye geçeceğiz ve bugün de dolu dolu kullanmak istiyoruz. O yüzden sabah erken kalktık, kahvaltımızı yaptık. Şimdi kahvaltı öncesi 2 dakika oturdum ve size bilgi vermek istedim. Ve şimdi yola çıkacağız. Öncelikle şunu belirteyim. Prag tarihiyle, güzellikleriyle çok önemli yer. Bakalım biz nelerle karşılaşacağız, göreceğiz. Dün tren yolculuğunda çok ciddi ve yorucu bir yolculuktu. QBB firmasıyla geldik. Ve en önemlisi şunu da söyleyeyim. QBB firmasında eğer kullanmak isterseniz bir bilgi vereyim ben size. Mutlaka koltuk rezervasyonu yaptırın. Çünkü koltuk rezervasyonu yaptırmazsanız eğer ayakta gidebilirsiniz. Dün biz maalesef öyle bir şeyle karşılaştık ve bir istasyon arasında maalesef ayakta gitmek zorunda kaldık. Eğer tüm yerlerde olduysa ve sizin rezervasyonunuz yoksa, yani biraz da metro tarzı bir şeydi. Yani koltuk bulamazsanız ayakta kalırsınız mantığıyla gidiyordu. Herkes de kendisi rezervasyon yaptırmayı bildiği için birçok insan koltuklarını rezerve yaptırmış. Biz oturduğumuz yer biraz sonraki istasyonda geliyorlar ve diyorlar ki burası bizim rezervasyon, üstümüzde yazıyormuş normalde. Tabii ki sonradan fark ettik ama çok fazla ayakta durmasak da güzeldi. Yani eğlenceli bir yolculuktu. 4,5 saatten çok fazla ayakta durmadık ama bilginiz olsun diye ben bunu size iletmek istedim. Bakalım bugün ne olacak? Yarın içinde otobüs bilet almak istedik. Otobüsle gideceğiz Budapeşte'ye. Farklı bir deneyim yaşamak istedik. Evet, şimdi hadi isterseniz çok geç kalmadan hemen yola çıkalım ve Prag'ı keşfetmeye başlayalım. Otelin lobisinde böyle bir manzara var. Bu şekilde oturma alanları mevcut. Karşımızda bir televizyon. Arka tarafta kahvaltıya giden yer var. Ama hoş mu? Evet, hoş, eğlenceli bir otel. Çok sıcaktı. Hatta tişörtle yatsak değil, atletle bile yatsan olacak derecede sıcaktı. Dışarısı -1, -2 derece ama otelin içerisinde yaklaşık 35-40 derecelik bir sıcaklık vardı. Evet, şimdi dışarı çıktık.
Biraz soğuk ama öyle titretecek kadar soğuk değil. Çok hoş bir hava. Ben eğlendim şu anda bu havada. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şöyle gideceğimiz yerleri göstereyim ben şimdi. Önce Astrolog saate gideceğiz. Oradan Prag Kalesi'ne geçeceğiz. Güzel bir gün bizi bekliyor. Hızlı bir şekilde hemen yola koyulduk kahvaltıdan sonra. Kahvaltı da güzeldi. Otelin kahvaltısı biraz fazla et türü vardı. Ben böyle yurt dışında çok fazla et yemiyorum ama çikolatasından, kruvasanından, klasik Avrupa'da kruvasanından, her türlü ekmeğinden, kahvesinden içtik ve karnımızı doyurduk. Şimdi yola çıktık. Bakalım bizi neler karşılayacak. Evet, bu cadde çok sakin geldi bana. Otelin olduğu cadde çok sakin. Arabalar kenarda, çok fazla araba geçmiyor. İnsanlar çok fazla yok. Şöyle göstereyim ben. Hava bu şekilde. Kapalı bir hava. Güneşli hava olsa güzel olabilirdi ama sorun değil. Güzel. Evet. Yola çıktık, bakalım bizi neler karşılayacak. Evet, şu anda çok güzel bir manzarayla karşılaştık. Çok güzel bir mimari bir eser burası. Şimdi bununla alakalı da hemen size bilgi vereceğim. Önce siz şöyle bir güzelce bir izleyin istiyorum. Ondan sonra bilgiyi vereceğim. Etrafına baktım da çok fazla bir yazı bulamadım bu yapıyla alakalı. Şöyle göstereyim. Tahminimi söylüyorum. Büyük ihtimalle burası San Antonio Paudo Kilisesi olabilir. Kiliseyle alakalı öğrendiğim bilgileri geçen araştırmıştım. 1908 ve 1911 yılları arasında yapıldığı söyleniyor. Yüksek Çan Kulesi'nin çok dikkat çekiyor burada. Eğer o kilise ise. Şöyle gösteriyorum. Çok fazla etrafına baktım da bir yazı bulamadım. Gerçekten de bayağı yüksek bir şey. Mimarisi benim hoşuma gitti. Etrafındaki şöyle ağaçların olduğu kısım hoşuma gitti. Sizinle de paylaşmak isterim. Evet, şimdi gezimize devam ediyoruz. Edeceğiz de. Şöyle ama size genel olarak bir göstermek isterim. Evet, buradan da şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Astronomi saatine doğru gidiyoruz. Birlikte bakalım nelere karşılaşacağız.
Evet, burada modern yapılar görebiliyorsunuz. Hem tarihi hem modern bir sokakları var Prag'ın. Viyana çok güzel bir şehir ama Prag da kendine has, çok daha güzel. Yani şöyle söyleyeyim, şahsi fikrim, Paris hem Prag hem Viyana'nın yanında daha sonra kaldı diyebiliriz. Hem güvenlik açısından hem temizlik açısından. Mesela şu an Prag'da doğru düzgün bir pislik, hiçbir şey göremiyorum. Biraz fazla soğuk. Tek sıkıntısı o. Şu anda -2 derece Prag'ın merkezi. Ama bu soğuğa rağmen gezmek çok güzel. Size bir yandan da bu sokakları göstermek istedim. Karşıdaki alanda görebiliyorsunuz. Bakın sol tarafta modern bir mimari. Tam karşılarda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama tarihi bir mimari. Yani burada tarihle modernizm bir araya gelmiş. Çok keyif alıyorum ben. Şimdi az sonra astronomi saat kulesine gideceğiz. Oradan köprüden geçeceğiz ve Nazım Hikmet'in sürgün zamanında şiirlerini ve kitaplarını yazdığı kafeye gideceğiz. Orayı çok merak ediyorum açıkçası ben. Tarih kokan ve ülkemizle alakalı bir tarih kokan bir yere gitmiş olacağız. Ülkemiz için önemli şairlerden bir tanesi. Evet, şimdi yolculuk devam ediyor. Ben keyif alıyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Eğer keyif alıyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone değilseniz eğer abone olmayı sakın unutmayın. Şimdi karşıda görüyorsunuz tarihi bir yeri çok muhteşem şekilde modernize etmişler. Restorasyon yapmışlar ve sol tarafta da evet, Orta Avrupa'nın ve Avrupa'nın vazgeçilmezlerinden, bu mevsimde vazgeçilmezlerinden yılbaşı çarşısı, Noel çarşısı görüyorsunuz. Yani buraya girmeyi çok düşünmüyorum açıkçası. Çünkü zaten hem Fransa'da hem Viyana'da hem de buna benzer bazı yol üstünde olan yerlerde zaten gördük. Hatta Viyana'daki yerde gördük. O yüzden çok girmek düşünmüyorum. Sadece size göstermek istedim. Burada bunun coşkusunu en güzel şekilde yaşıyorlar. Evet değerli izleyenler, şu anda Prag'ın en ünlü meydanlarından bir tanesi olan Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Eski Prag'la yeni Prag'ın birleştiği çok önemli bir meydan. Hem turistik hem de tarihi olarak çok dikkat çeken meydanlardan bir tanesi. Şimdi şu karşı arka tarafında gördüğünüz yer tarihi belediye binası. 1912 yılında yapılmış, yapımı tamamlanmış ve içerisinde Hem sinema salonu, konser salonu, restoran ve kafe bulunmaktadır. Sol tarafta da değişik yapılarımız var. Yine burada bir Noel pazarı mevcut. Burası çok hoşuma giden yerlerden bir tanesi oldu. Etrafta da turistik yerler var. Banka var. Alışveriş yapabileceğiniz dükkanlar mevcut. Gezimize şu an devam ediyoruz. Bakın çok modern bir şekilde de tarihle modernizmi birleştirmişler. Tramvayı da görüyorsunuz zaten. Benim çok hoşuma gitti. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazmanızı da bekliyorum. Evet, şimdi arkanızda gördüğünüz muhteşem bir mimari var. Şimdi oraya gideceğiz. Oranın size detaylı bilgileri vereceğim. Hadi gidelim. Evet, şu anda çok güzel bir noktadayız. Arkamda gördüğünüz bu tarihi yapı Aziz Nikola Kilisesi ve burada görmüş olduğunuz muhteşem yapı biraz önce yolda gelirken de çektik. Görmüşsünüzdür. Şöyle hemen gösterelim. Burası da Tin Kilisesi. Buranın mimarisi benim çok hoşuma gitti. Gotik bir yapısı var zaten. Hem çanı, ortasındaki altın silüetli Hazreti İsa silüeti ve burada da Prag'ın en önemli yapılarından biri olan Astronomik Saat Kulesi burada mevcut. Zaten biraz önce bununla alakalı da bilgi verdik size.
Evet, burada her yer tarih. Görüyorsunuz bir kilise daha. Tarihine çok önem vermişler ve restorasyon konusunda da çok ciddi önem veriyorlar. Tarihle modernizmi tamamen birleştirmişler. Hiçbir yapıya zarar vermemişler. Orijinal neyse o şekilde korumuşlar. Bu benim çok dikkatimi çekti. Daracık sokaklar. Ama turizm için tamamen korunmuş ve renkleriyle, birbirleriyle uyumuyla muazzam. Harika. Tamam, alalım. He? Açıldı mı? He? Evet. Evet, arkamda görmüş olduğunuz heykel 4. Karl heykeli. Ve burası aynı zamanda Karl Köprüsü'nün hemen yanında. Hemen onu da gösterelim.
Hemen orada bulunan bir heykel. 4. Karl 14. Yüzyılda Bohem Kralı ve Kutsal Roma Kralı olarak da adlandırılıyor. Prag'ın gelişiminde çok ciddi katkısı olan birisi. Karl Üniversitesi'nin kurulumunu da yapmıştır ve bu Karl Üniversitesi 1348 yılında kurulmuştur ve Orta Avrupa'nın en eski üniversitelerinden, hatta en eski üniversitesi olarak da adlandırılıyor. Şimdi burayı gördükten sonra şöyle etrafta gösterdik. Ondan sonra şimdi köprüden geçeceğiz ve birlikte gezmeye devam edeceğiz. Çok güzel bir yol. Ben çok beğendim. Paris'ten çok daha güzel olduğunu net bir şekilde ifade edebilirim. Tarihiyle, kültürüyle ve insanlarıyla, nezihliğiyle, temizliğiyle harika bir yer. Prag'a mutlaka yolunuz düşerse buraya da gelmenizi tavsiye ederim. Evet, Karl Köprüsü'nün sonuna geldik. Normalde köprünün uzunluğu 500 metre ama üzerindeki yaklaşık 30 tane sanat eserini incelerken nasıl geçtiğini inanın ki anlamıyorsunuz. Bakın bitişi bile harika yapılarla dolu. Harry Potter filminden fırlamış gibisiniz. Çok güzel. Kış olmasına rağmen, bu -2, -3 derece olmasına rağmen emin olun o kadar çok kalabalık ki sanki bir İtalya'da yaz aylarında olan turist yoğunluğunu yaşıyorsunuz. Burası gerçekten de görülmeye, yaşanmaya değer bir yer. Ben çok zevk alıyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz?
İnanılmaz tarihi güzellikler var. Birini anlatsam diğerine zaman kalmayacak. Birini anlatsam diğerine zaman kalmayacak. O yüzden çok önemli olanları anlatmaya çalışıyorum size. Burada bence önemli olan buranın güzelliklerini görebilmeniz ve bence de harika görünüyor. İnanılmaz tarihi güzellikler var. Birini anlatsam diğerine zaman kalmayacak. Birini anlatsam diğerine zaman kalmayacak. O yüzden çok önemli olanları anlatmaya çalışıyorum size. Burada bence önemli olan buranın güzelliklerini görebilmeniz ve bence de harika görünüyor.
Evet, uzun uğraşlar sonunda Nazım Hikmet'in sürgün zamanlarında gelip şiir yazdığı kafeyi bulduk. Cafe Slavia. Bakalım içeriye bulabilecek miyiz? Bulursak çok mutlu olacağım. Hemen ön tarafında da büyük bir yapı var. Onunla alakalı da biraz sonra size bilgi vereceğim. Şu an çok aşırı soğuk olduğu için bir an önce ben içeri girip ondan sonra size anlatmak istiyorum. Külahlı kuleler Prag şehrinde, ağarınca akşamın üzerinde düşe giren dünyalar aydınlanır. İstanbul'da bir Mehmet var, altısına bastı bu yıl demiş Nazım Hikmet Ran burada bu kafede. Biz de bu kafeye geldik. Sizin için burayı göstermek istedik. Sürgün yıllarında geçirdiği ve şiirlerini yazdığı bu kafede şu anda sizlerle birlikteyiz. Güzel bir ortam, sıcak bir ortam. Dışarıda manzara çok güzel. Cam kenarında bir yerde oturmak isterdik ama maalesef ki önce rezervasyon yapılıyormuş. O yüzden oturmadık ama bence burası da çok güzel. Şimdi oturup kahve içip bir şeyler yemek için bir mola veriyoruz. Tekrardan görüşürüz. Şimdi kafeden tam çıkarken bir şey fark ettik. Burada birçok ünlü isimlerin fotoğrafları var bu şekilde. En başta da Nazım Hikmet'in portresini buraya koymuşlar. Girişte 1902-1963 olarak yazmışlar zaten. Burada sürgün olduğu yıllarda geçirdiği kafe, zamanı geçirdiği şiirlerin yazdığı kafe burası.